Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da beni akşamüstü.
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle who.
Ulan ismini bile bilmediğim insanlara dert olmuşum ya. Helal olsun bana. Demek ki doğru yoldayım.
Devam.
You can call me ex. You can call me ex.
Sanaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi oson.
Sokağa çıkma yasağı var. Korona var. Gir içeri. Manyak mısınız abi ya? Bak bak, kapıdan dışarı çıkıyor ya. Gel buraya sen de. Al sana bunu. Annen nerede? Anneniz nerede? Teyzem. Teyzem, al çocukları içeri. Bak elinden bir kaza çıkacak.
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином, и в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходил.
Rap'i mi bitireceksin ah, beni mi bitireceksin ah, beni de bir denesen ah, ama bak ben acımam ah. Yoluna bak hadi bu da.